İsmail Bey elli kiloya gelirken bu haftamızda gayet güzel geçti. Güzel bir yağ kaybımız var. Nasıl yoruluyor muyuz? Nasıl beslenme programımızda e, herhangi bir sorun, sıkıntımız var mı?
Ee, şu anlık beslenme programında hiçbir sıkıntı yok. Ee, spor aktivitelerim artarak gidiyor şu an içerisinde. Ee, şu an mutluyum.
Merhabalar, ben diyetisyen Yasin Ayyıldız. İsmail Bey ile yaklaşık sekiz ay önce yollarımız kesişti. Kendisi bir hekim adayı, tıp fakültesi son sınıf öğrencisi. Biz sekiz ay gibi kısa bir sürede elli kilo kaybettik. İsmail Bey derslerinde gösterdiği başarı ve azmi aynı şekilde beslenme programı ve egzersiz programında da göstererek bu sürenin bizim için yorucu olmamasını, hızlı bir şekilde geçmesini sağladı.
Merhabalar, ben İsmail Uçar. Son sınıf tıp fakültesi öğrencisiyim. Diyetisyen Yasin hocamla beraber sekiz ay gibi kısa bir süre içerisinde doğru beslenme ve doğru egzersiz programıyla elli kilo verdim.
Sizi bu süreçte en çok hırslandıran şey ne oldu İsmail Bey?
Sağlık başta olmak üzere ileride yapacağım meslek oldu. Ben kalp damar cerrahı olmak istiyorum. Bu bölümün de getirdiği fiziksel koşullar benim için çok zorluydu. Örnek vermek gerekirse hastalarla ilgilenirken çok zorlanıyordum. Özellikle ayakta durmakta zorlanıyordum. Ekstra olarak sosyal hayatımda da zorluklar çektim. Bir alışveriş merkezine gittiğim zaman beğendiğim kıyafeti değil de üstüme olan kıyafeti almak zorunda kalıyordum. Bu da benim psikolojimde çok büyük bir etki yaratıyordu. Aynı zamanda günlük hayatımda da çok sorunlar çektim. Çünkü günlük yaşam kalitem çok azaldı. Hareket kabiliyetimden tutun da sosyal özel hayatıma kadar çok sıkıntılar çektim. En çok hırslandıran durum benim bu oldu. Kimse kilolu olmak zorunda değil. İstediğiniz kilo ve istediğiniz sağlıklı yaşama azim ve sabır göstererek ulaşabilirsiniz.
İsmail, bel çevremiz yüz dört.